Ee, Ben bir Uygur Türk'ü olarak e, şunu söylemek istiyorum. Devletsiz yaşamak gibi, e, devletinden uzak kalmak gibi kötü bir durum yok. Her nereye gidersen git, Türkiye tabii ki bizim ikinci vatanımız. E, Biz burada yaşıyoruz. Onlar bizim yanımızda destek oluyorlar ama yine de orada doğup büyüdüğümüz için orayı özlüyoruz. Sevdiklerimizi özlüyoruz. Keşke diyorum bir gün uyansam da orada olsam, kendi bayrağımla, kendi devletimle, kendimizin üniversitesi, okulları olsa biz de orada eğitim alsak, görsek. Hep bunu istedik. Ee, İnşallah bir gün olur diyoruz. Ee, Biz e, şahsen ben Türkiye milletinden bizim sesimiz olmasını istiyorum.